61. bölüm, 61. bölüm. Hazarlar, TÜRK HAZAR İMPARATORLUĞU, TÜRK Hazar Hanlığı, imtiyazlı insanlar. Kardeşlerim, kardeşlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu. Hepinize saygılarımı sunarım. Miydi günlerim, miydi günlerim. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. İmtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Dedik ya, Türk Turan tarihini bilmek, geçmişi, bugünü, geleceği bilmektir. Geleceği bilmektir, sezinlemektir, belleğe yerleştirmektir. Her şeyi önceden sezmektir. Bütün geleceği. Arkadaşlar, geçen hafta Rusya'nın tamamen bir, dedik ya, Rusya'nın tamamen bir Türk kökünün, özünün Türk olduğunu. Bak, değil mi? Diş diş belgeleri çıkıyor arkadaşlar. Ben daha önce Turanlı Moskovalar'da anlatmıştım bunu. Turanlı Moskovalar'da. Aynı zamanda Hazar tarihi içinde inanılmaz şekilde Rusların öz öz Türk olduğunu. Türk olduğunu anlatan belgeler çıkıyor. Şaşırmayın arkadaşlar, şaşırmayın. Gerçekten. Bunlar bizim tarihimiz işte. Bunlar bizim belleğimiz ya. Belleğimiz ya. İşte onun için diyorum ya, çoğu şeyi saklamışlar ya. Özellikle dedim ya, herkes bu Hazar tarihi konuşmaktan hep kaçındırır. Herkes kaçındı. Yani özellikle Avrupa inanılmaz bir şey ya. Daha önce bir yayında söylemiştim galiba. Ki bu özellikle bu Hazar yayından o zaman yazan kitapları yazanlar bazı senatörler ki bunlardan bir tane Jean Richman yani bu adamı hiç unutmuyorum ya. Bunların hepimiz Turan diyor. Niye saklıyorsunuz? Niye saklıyorsunuz da? Adam 1880'ler, 80'ler, 90'lar herkes diyor bu tarih konuşmadan kaçıyor diyor ya. Niye kaçıyorsunuz diyor. Hepimiz Turan'ız diyor. Hepimiz Turan'ız diyor ya. Ama diyor hepiniz kaçıyorsunuz diyor. Hazar tarihini konuşmaktan diyor. Bu ne iş diyor ya. Bu ne iş? Onun için şaşırmayın arkadaşlar. Bazen bazı belgeler çıkıyor işte. Hepsi çıkıyor. Kimin kim oldu çıkar zaten arkadaşlar. Hepsi. Bir de şu var arkadaşlar. Belgelerin çoğunun yazıldığı zaman tarihler de yani dünya nüfusu zaten çok az. Çok az. İnsan sayısı az ya. Hepsi biliyor zaten. Bunlar, o zaman bilim adamları işte matematikçiler, coğrafyacılar, haritacılar, gezginler, budun betimciler hep adamlar yazıyor. Teker teker yazıyor. Biliyor hangi kabile nereye gelmiş yani, hangi boy nereye yerleşmiş, onların işte beylikleri, derebeylikleri, ağalıkları nereye yerleşmişler, işte prenslikler olmuşlar, dük olmuşlar, baron olmuşlar, lord olmuşlar. Anladık işte. Hepsi arkadaşlar öz olarak hepsi Türk Turan'dır. Daha önce söylemiştik ya. P kelimesi, P, şeydeki Tatarların verdiği ünvan P Avrupa'da prens oluyor. Düşün yani. Düşün hepsini getenler veren, bu payeyi veren de Tatarlar ya. Tatarlar arkadaşlar. 61. kitabımıza bakalım. Orijinal kaynak. Ana belge. Değişik bir, bak, her bölüm dedik ya değişik bir kaynaktır. Orijinal kaynaktır arkadaşlar. Kaynakça Cengiz Altın. Kaynakça Cengiz Altın. Nokta.
Arkadaşlar, kitabın ismi Fransa'nın Cıvası. Fransa'nın Cıvası. Modern serisi. Modern serisi. Kitabın basıldığı tarihi arkadaşlar 1905. 1905 yılında basılmış. Fransa'nın Cıvası. Monsieur Reclus. Monsieur Reclus şunu doğrulamıştır. Şunu doğrulamıştır. Şu anda yaşayan Yahudiler Semitik halk değildirler demiştir Monsieur Reclus. Reclus. Semit olan çok nadir sayıdaki Beduanlardır demiştir. Beduanlardır demiştir. Bunlar Tevrat'ta İbrahim zamanında yaşayanlardır demiştir. Demiştir. Şu anda yaşayan Yahudiler ırk olarak karışmışlardır. Bu Kafkasya ve Ermenistan'da olmuştur. Kafkasya ve Ermenistan'da olmuştur. Monsieur Reclus şunu doğrulamıştır. Şu anda yaşayan Yahudiler Semitik halk değillerdir demiştir. Semit olan nadir sayıdaki Beduanlardır demiştir. Bunlar Tevrat'ta İbrahim zamanında yaşayanlardır demiştir. Şu anda yaşayan Yahudiler ırk olarak karışmışlardır. Bu Kafkasya ve Ermenistan'da olmuştur. Bu elementler Türk, Tatar, Moğol, Finli, Slavdırlar. Slavdırlar. Hepsi bunlar bir zamanda Rusya bölgesinde Yahudiliğin propagandasını yapanlardır. Bunlar Rusya'nın bölgesinde Yahudiliğin propagandası yapanlardır. Ve bunlar günümüzdeki bütün Yahudi olarak bildiklerimizdir. Bildiklerimizdir. Dünyada bu hakların, bakın arkadaşlar, dünyadaki bu hakların hepsi TÜRK HAZAR İMPARATORLUĞU zamanında Yahudilik dinini seçmişlerdir. Seçmişlerdir. Bu elementler Türk, Tatar, Moğol, Finli Slavlardır. Akraba olanlardır. Bunlar bir zamanda Rusya bölgesinde Yahudiliğin propagandasını yapanlardır. Ve bunlar günümüzdeki bütün Yahudi olarak bildiklerimizdir. Dünyadaki arkadaşlar. Bu hakların hepsi TÜRK HAZAR İMPARATORLUĞU zamanında Yahudilik dinini seçmişlerdir. Seçmişlerdir. Neymiş efendim kitabın ismi? Fransa'nın Cıvası. Basım tarihi 15 Temmuz 1905. 15 Temmuz 1905.
Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl ama? Nasıl ama? İşte böyle bir şey. Böyle bir şey arkadaşlar ya. Bir her tarafa dağılmışlar. Dünyanın her tarafına. Dünyanın her tarafına dağılmışlardır. Amerika'da da. Hepsi her tarafta. Her tarafta. Çünkü arkadaşlar Hazar'ın olmadığı yer yok ya. Adam zaten demiş ki diğer adları zaten Batı'nın vermiş oldu. Gok Magog. Batı'nın Gok Magog. Arapçadaki Yecüc Mecüc. Yecüc Mecüc'ler. Yani dünyada bütün dinlere inanan insanlar hepsi Türktür ya. Hepsi Türktür işte. Dinler dedi ki düşman olan halk da Türktür arkadaşlar işte. Bu iki dinden başlıyorum. İslam'da gerekli şey Hristiyanlıkta yani. Hristiyanlıkta Gok Magog, İslam'da da Yecüc Mecüc'ler. Bunlar özbeöz Türk Turanlardır işte. Kendileri ya. Lan kendileri. Düşün işte. Dedim ya. İnanılmaz arşivler var, inanılmaz belgeler var. İnanılmaz belgeler var. Çıkıyor arkadaşlar. Dedim ya. Her bir kitapta değişik konular çıkar. Her bir kitapta değişik konular çıkar. Çok çeşitli olması kitapların, çok çeşitli orijinal kaynak olması bizi varacağımız yere vardırdı yani. Gerçeğin sırrına erdik. Gerçeğin sırrına erdik yani. Erdik. Onun için anlıyoruz ki niye bu Hazar tarihi saklanmış. Hazar tarihi saklanmış değil mi? Herkes ya. Ben yaşadım İsviçre Hazar'dır ya. Fransa Hazar'dır. İngiltere Hazar'dır. Hepsi Hazar arkadaşlar ya. Her taraf Hazar ya. Türk, Tatar, Türk, Tatar, İskitler. Yani. Onun için, onun için. Sinirleniyorum arkadaşlar. Şöyle, kusura bakmayın çünkü bu tarih saklandı ya. Çok zoruma gidiyor ya. Saklandı böyle işte böyle. Ya kardeşim siz saklayamazsınız, beceremezsiniz. Çıkar işte böyle işte. Adamlar arşivleri açınca batılı adamlar kaç bin tarih çıkıyor biliyor musun? Arşivlerinde belgelerinde. Ülkede teşekkür etmek lazım. Teşekkür etmek lazım çünkü açtılar arşivlerini. Arşivlerini açtılar. Eskiden değil mi? Eskiden çok zordu ya. Randevu alacaksın, kütüphaneye gideceksin, başında zeballah gibi beklerler. Yürütmeyesin diye gidiyor. Beklerler de arkadaşlar. Koca koca kitaplar ya. Şimdi rahatladık ki çıkartıyoruz hepsini. Ne mutlu bize, ne mutlu bize. Ne mutlu sizlere. Bu videoları paylaşın. Lütfen paylaşın arkadaşlar. Paylaşın ki herkes bilsin, herkes öğrensin. Nokta. Herkes bilsin, öğrensin ya. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunlar çok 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 önemli. Ben buradan hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Gelecek yayında görüşmek üzere. Başka bir orijinal kaynakla. Bakın arkadaşlar unutmayın. Her bölüm ayrı bir kitaptır. Orijinal kaynaktır. Ana belgedir. Belgedir. Değil mi? Kimse dünyada sesini çıkartamaz. Gıkını bile çıkartamaz. Kimse çıkartamaz ya.
Çıkartamaz. Ben hepinize buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Yüreğimdesiniz. Yüreğimdesiniz. Hoşça kalın.